Sevgili gençler, Limit Seninle programına hoş geldiniz. Fizikte kaldığımız yerden devam edelim. En son arkadaşlar <clears throat> harmonik hareketi anlatmıştık. Basit sarkaçta kalmıştık. Basit sarkacın asansör içerisinde hareketini inceleyelim. Bunun için arkadaşlar dinamiği hatırlamamız gerekiyor. Dinamikte eylemsizlik kuvveti vardı. Eylemsizlik kuvveti hareketli cisimlerin içerisindeki kütleye etki ederdi. Şimdi bunu birlikte görmeye çalışalım. Bir asansörümüz var. Asansör G ivmesiyle arkadaşlar şekildeki kırmızı okla belirtilen yönde arkadaşlar hareket ediyormuş. Bu durumda asansörün ivmesini nasıl yazabiliriz? Bunu görmeye çalışalım arkadaşlar. İfadeye dikkat etmemiz gerekiyor. Periyot formülündeki G yerine asansörün ivmesiyle birlikte G artı A ya da G eksi A yazmamız gerekiyor. Asansörün yukarı doğru ivmesi A ile gösterilirse, asansörün yukarı doğru ivmesini arkadaşlar A ile gösterdik. Bu durumda periyot 2pi karekök içerisinde L G eksi A şeklinde yazılacak arkadaşlar. Devam ettik. Hemen duran bir asansörün tavanına asılmış basit sarkacın periyodu T'dir. Buna göre hangileri yapılırsa sarkacın periyodu T'den küçük olur. Periyodu veren ifadeyi hatırlayalım. T eşittir 2pi karekök içerisinde L bölü G ifadesi vardı arkadaşlar. Benden istenen periyodun küçük olması. Periyodun küçük olması ne anlama gelecek arkadaşlar? Asansörün ivmeli hareket sırasında buraya A hareket ivmesini de yazmam anlamına gelir. Peki bu G'yi nasıl artırabilirim? Birlikte inceleyelim. Aşağı yönde yavaşlayan hareket yapacak diyor. Bakalım arkadaşlar, asansörümüzü çizdik. L uzunluğunda ipimiz vardı. T eşit 2pi karekök içerisinde L bölü G şeklinde yazdım arkadaşlar. Asansör aşağıya doğru A ivmesiyle yavaşlarsa arkadaşlar burası G eksi A şeklinde yazılır. Dolayısıyla artı olması gerekiyordu. Birinci ifade yanlış olur. Yukarı yönde hızlanan hareket yapsın diyor. Yukarı yönde hızlanan hareket yaparsa A ivmesini etki ettiririm. O zaman arkadaşlar A ivmesi eylemsizlikten dolayı zıt yönde etki eder. Dolayısıyla burası artıya dönüşür. İkinci ifade doğrudur. Aşağı yönde hızlanan hareket yapsın diyor. Aşağı yönde hızlanan hareket yaptığında arkadaşlar, aşağı yönde hızlanan hareket yaptığında ivme yukarıya doğru gösterilir. Dolayısıyla G eksi A olur.
Şunu kaçırdık. Aşağı yönde yavaşlayan hareket yapacak arkadaşlar. Aşağı yönde yavaşlayan hareket yaptığında eylemsizlik zıt yönde gösterilir. Yine G artı A olur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 1 ya da 2 olmalı arkadaşlar. Sevgili gençler, şimdi asansörle ilgili bir soruyu görelim. Duran bir asansörün tavanına asılmış basit sarkacın periyodu T'dir. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa T'den küçük olur bizim periyodumuz. Bakın arkadaşlar, asansörü çizip hatırlayalım. Asansörümüzü çizdik. Bir tane sarkacı getirip tavana bağladım. L uzunluğunda bir ipim olsun. Burada arkadaşlar periyot kütleye bağlı değildi. Bunu veren ifade T eşittir 2pi karekök içerisinde L bölü G şeklinde yazılacaktı. Şimdi benden ne istiyor? Diyor ki periyot T'den küçük olsun. Periyodu küçültmem için G yer çekimi ivmesinin yanına A asansörün hareket ivmesini ilave etmem gerekiyor. Peki ne yaparsam A ivmesini pozitif olarak etki ettiririm. Aşağı yönde yavaşlayan hareket yaparsa, asansör aşağı yönde yavaşlayan hareket yaparsa arkadaşlar, eylemsizlik zıt yönde etki edeceği için aradaki işareti pozitif kabul ederim. O zaman birinci ifade doğru olur. Yukarı yönde hızlanan hareket yapacak. Asansör yukarı yönde hızlanan hareket yaparsa arkadaşlar, bu durumda ivme yukarıya doğru gösterilir. Dolayısıyla eylemsizlikten dolayı aradaki işaret yine artı alınır. Bizim periyodumuz T'den küçük olur. Üçüncü ifadede aşağı yönde hızlanan hareket yaparsa diyor. Aşağı yönde hızlanan hareket yaparsa eylemsizlik zıt yönde etki eder. O zaman aradaki işaret eksi olur. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlıştır. Doğru cevap 1 ya da 2 olmak zorunda arkadaşlar. Geçelim. Biri dünyada, diğeri ayda olan X, Y sarkaçları K, L ve MN arasında basit harmonik hareket yapıyor. X'in K'den L'ye gelme süresi Y'nin M'den N'ye gelme süresine eşittir. Buna göre aşağıdaki niceliklerden hangisi X ve Y için kesinlikle farklıdır demiş arkadaşlar. Dikkat etmem gereken olay şu. Sarkaçların nerede kurulduğu arkadaşlar. Sarkaçlardan biri dünyada, diğeri aydaymış. O zaman dünyada ve aydaki ifadeleri hatırlayalım. Arkadaşlar periyodu veren ifade T eşit 2pi bölü M L bölü G dünya. T eşit 2pi karekök içerisinde L bölü G aydaki çekim ivmesi. Şimdi diyor ki cismin K'den L'ye gelme süresi M'den N'ye gelme süresine eşit. O zaman buradan anladığım olay şu. Periyotlar Periyotlar eşittir arkadaşlar. Periyotlar eşitken birinci dünyanın periyodu ayın periyoduna eşit olmak zorunda. İki piler kesinlikle aynı. Dünyada ve ayda arkadaşlar çekim ivmeleri birbirlerinden farklıydı. Çekim ivmeleri farklı olduğu için dünyadaki ipin uzunluğu ile aydaki ipin uzunluğu da ne olmalı? Kesinlikle birbirlerinden farklı olmalı. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneğidir. İplerin uzunluğu kesinlikle farklı olacak arkadaşlar. Şimdi ÖSYM ne sordu diye bir soru ifadesiyle karşılaştık. L uzunluğunda bir ipin ucuna 2M kütleli cisim şekildeki gibi bağlanmıştır. M kütleli mermi V hızıyla 2M kütleli cisme saplanıyor ve ip düşeyle küçük bir açı yaparak salınım hareketi yapıyormuş. Bu hareketin periyodu niceliklerinden hangisine bağlıdır? Arkadaşlar ipe bağlı olduğu için hatırlayacağım ifade şu: T eşit 2 pi karekök içerisinde L bölü G olacak. Şimdi merminin kütlesi demiş. Arkadaşlar mermi geldi cisme çarptı, saplandı. Bu bir momentum ifadesidir. Merminin kütlesi arkadaşlar parçacığa aktaracağı hızı etkiler. Dolayısıyla buradan çıkış hızı küçük olursa küçük bir açı yapacak şekilde harmonik hareket yapar. Büyük olursa daha büyük bir açıyla harmonik hareketini sürdürür. Dolayısıyla küçük açı da olsa, büyük açı da olsa arkadaşlar beni ilgilendiren L ipin uzunluğu bölü G yer çekimi ivmesidir. Merminin kütlesi beni ilgilendirmez. Merminin hızı yine beni ilgilendirmez arkadaşlar. Formülde kim var? İpin uzunluğu var. İpin boyu basit sarkacın arkadaşlar periyodunu etkiler. Yer çekimi ivmesinin büyüklüğü basit sarkacın periyodunu etkiler. Cismin kütlesi küçük olursa açı büyük olur. Büyük olursa açı küçük olur. Yine periyodik hareketime devam ederim. Dolayısıyla arkadaşlar bizi etkilemez cismin kütlesi. O zaman hangi niceliğe bağlıyız? 3 ve 4 niceliklerine bağlıyız arkadaşlar. Bunun devamında bakalım neler gelecek. 7. soruda özdeş yaylardan oluşturulmuş 1, 2, 3 düzeneklerinde yayların uçlarına M1, M2, M3 kütleli cisimler bağlanmıştır. Cisimler basit harmonik hareket yaparken periyotları eşit olmuş. Buna göre cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki nedir diye soruyor arkadaşlar. Dikkat edecek olursak yaylı sarkaçtan bahsetmiş.
Yaylı sarkacın periyodunu veren ifade T eşittir 2 pi karekök içerisinde m bölü K'ydı arkadaşlar. Şimdi birinci ifadede tek yay tek kütle var. O zaman bunun periyodu 2 pi karekök içerisinde m1 bölü k şeklinde yazılır. Eşit olacakmış. Çünkü periyotlar eşit demiş arkadaşlar. Şekil 2'ye bakıyorum. Kütleye yaylar farklı noktalardan bağlı. Farklı noktalardan bağlıysa arkadaşlar yaylar birbirlerine paraleldi. O zaman buranın eş değeri arkadaşlar 2K gelir. O zaman şu şekilde yazacağız. 2pi karekök içerisinde m2 bölü 2K eşit olacak. Son ifadede yaylar aynı kol üzerinde. Bunlar seri bağlamadır. Seri bağlamada yay sabitini arkadaşlar K bölü 2 şeklinde gösteriyordum. O zaman burada da 2pi var. Karekök içerisinde M3 bölü K bölü 2. Şimdi diyor ki bu değerler birbirlerine eşit olduğuna göre, periyotlar eşit olduğuna göre kütleler hakkında nasıl bir sıralama oluşturabiliriz? O zaman M1 bölü K kalır. 2 pilerden kurtulacak olursam arkadaşlar burada M2 bölü 2K kalır. Şurayı da ters çevir çarparsam 2 tane M3 bölü K ifadesiyle karşı karşıya kalırım. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için arkadaşlar buraya 4 ifadesini kullanırsam 4 bölü 2 olur. Buraya 2 değerini veririm. Buraya da arkadaşlar yine 2 yazmam. Özür dilerim, buraya 1 yazacağız. Buraya 2 yazacağız. Şimdi büyükten küçüğe sıralayacak olursam M2 büyük, M1, M3. 2, 1, 3 cevabı bizim için sorunun doğru cevabı olmuştur. Devam edelim. Burada da arkadaşlar şekilde S anahtarı açık iken paralel levhalar arasında basit harmonik hareket yapan yaylı ve basit sarkacın K ve L cisimlerinin yükleri artı Q'dur. S anahtarı kapatıldığında cisimlerin K ve L periyotları için ne söylenebilir? Sevgili arkadaşlarım, burada anahtar kapatıldıktan sonra neler düşüneceğiz? Önce buna karar vermemiz gerekiyor. Anahtar kapatıldığı anda arkadaşlar devre tamamlanır. Devre tamamlandığı için arkadaşlar üst taraf pozitif yüklenir.
Alt taraf, alt levha eksi yüklenir. Sonra hatırlayalım. İletken levhalarda elektrik alan artıdan eksiye doğru çizilirdi. Artıdan eksiye doğru arkadaşlar elektrik alan çizgilerini gösterdim. Arkadaşlar yükler pozitif. Yükler pozitif olduğu için elektrik alanla aynı yönde bir de kim oluşacak? F elektriksel kuvvet oluşacak. Peki elektriksel kuvvet oluşursa bununla birlikte neyi hatırlamam gerekiyor? Elektriksel kuvvet yüklü parçacığa etki etti arkadaşlar. Yüklü parçacığın kütlesi var. F elektriksel kuvvet eşit M çarpı A değeri oldu. Bakın arkadaşlar bu olayı en son nereye bağladık? Sistemde bir A ivmesinin olacağına bağladık. Devam ettim. K cismi nereye bağlı arkadaşlar? Yaylı sarkaca. O zaman T eşittir 2pi karekök içerisinde M bölü K. Bakıyorum formülde ivmeli bir terim yok. O zaman yaylı sarkacın periyodu ivmeye bağlı olmadığı için arkadaşlar değişmez, değişmez, değişmez ifadeleriyle yola çıkacağız. Yaylı ipli sarkacı hatırlayalım. T eşit 2pi karekök içerisinde M bölü G'ydi. Arkadaşlar anahtar kapatıldıktan sonra sistemin ivmesi F eşit MA'dan aşağıya doğru çizildi. Yer çekimi ivmesi de aşağıya doğru. O zaman buraya A yazdınız. Baktınız ki paydadaki değer büyüdü. O zaman bu periyot azalır ifadesi olması gerekiyor. O zaman bakıyorum. K'nın periyodu değişmez. L'nin periyodu azalır. Bakın arkadaşlar soruyu çözmek için sadece basit sarkaç ve yaylı sarkacı bilmeniz yetmiyor. Anahtar kapatıldıktan sonra elektrik alan bilgisini de size bu soruda arkadaşlar sormuş. Burada da arkadaşlar yay sabitleri K ve 2K olan yaylara özdeş cisimler şekildeki gibi asılmıştır. O yüzeyinde dengede bulunan yaylar X kadar sıkıştırılıp aynı anda serbest bırakılıyor. Birinci sarkaç ilk kez R yüzeyinden geçerken ikinci cisim nerede bulunur diye arkadaşlar soruyu bize getirip sormuş. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Birinci sarkaca bakıyorum, tek yay, tek kütle. O zaman birinci yay için T eşittir 2pi karekök içerisinde M bölü K ifadesini yazdım. Şekil 2'ye bakıyorum. Yaylar birbirlerine nasıl bağlı arkadaşlar? Paralel bağlı. O zaman buranın eşdeğeri arkadaşlar 4K geldi.
Şimdi devamında ikinci yayın periyoduna bakalım. Bu birinci yayın periyoduydu arkadaşlar. İkinci sistemin periyodu da 2pi karekök içerisinde n bölü 4K şeklinde yazıldı. Arkadaşlar birinci sistemin periyoduna t dersem, ikinci sistemin periyodu n bölü 4 karekök dışarısına 1 bölü 2 çıkacağı için ikinci sistemin periyodunu t bölü 2 şeklinde yazabilirsiniz. Veya şöyle yazsak daha rahat olur. Bu sisteme 2t derseniz 2t olsun. Bu sistemi de arkadaşlar t olsun. Bu şekilde kabul edebiliriz. Şimdi cisimler O düzeyinden dengedeyken arkadaşlar x kadar sıkıştırılıp aynı anda serbest bırakıldı. Birinci sarkaç ilk kez R'ye geldi. Birinci sarkaç ilk kez R'ye geldiğinde arkadaşlar ne kadar süre geçmiştir? O noktası denge noktasıydı. Sağını solunu eşit sürelerde alacaktık. O zaman buraya gelinceye kadar geçen süre tüm periyot 2T ise periyodun yarısı sürede gelmiştir. Geçen süre T olur. Peki diğer parçacığın periyodu neydi arkadaşlar? T'ydi. Peki bu ne yapacak arkadaşlar? Serbest bırakıldı. Buraya indi. İlk kez R'ye geldi. İlk kez R'ye geldiğine göre var olan periyodun yarısıdır. Bir daha geri çıktı. Geldi gitti, tam bir periyotluk süre geçti. O zaman bir tam periyotluk sürede hangi noktaya geri geldi? P noktasına geri geldi. Sorumuzun cevabı P'de olacakmış arkadaşlar. 10. soruyla devam edelim. Sürtünmesiz aynı ortamda, aynı ortam dediği için arkadaşlar yer çekimi ivmelerini aynı kabul ettik. Hareket eden X cisimlerin kütleleri hakkında mx my demiş. Periyotlar Tx, Ty, ipin uzunlukları Lx ve Ly imiş. Genlik açıları da teta x veya teta y'dir. Yargılarından hangileri doğrudur? Bu kesinlik ifadesine ulaşabilmek için arkadaşlar periyotlar hakkında bilgi vermiş. Tx Ty'den daha büyük diye bir ifademiz varmış. Tx Ty. Arkadaşlar 2pi karekök içerisinde Lx bölü G, 2pi karekök içerisinde Ly bölü G ifadelerini yazdık. Şimdi buradan devam edecek olursam arkadaşlar büyüklük işaretini gördüm. 2 pi'ler aynı, aynı ortamda G'ler var. Y'nin periyodunun büyük olabilmesi için kesinlikle Ly ipinin uzunluğu Lx ipinin uzunluğundan büyük olması gerekiyor. O zaman ikinci ifade kesinlikle doğru. Arkadaşlar formülde kütleli bir ifade yok. Yaylı sarkaçta kütle önemliydi. Basit sarkaçta kütle önemli değildi. Kesin ifadesi kullanıldığı için kesinlik söyleyemem.
Açılar hakkında da arkadaşlar konu içerisinde anlatırken söylüyoruz. Bu açı maksimum 10 derece olursa harmonik hareket yapabilir. 5 ile 10 derece arasında olan her şey olabileceği için arkadaşlar üçüncü ifadeye de kesin diyemiyorum. O zaman sorumuzun cevabı yalnız 2 olacak. Geldik basit harmonik hareketle ilgili arkadaşlar seri sorularına. İlk sorumuz basit harmonik hareket yapan sarkaçlar ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Basit sarkaç, ipli sarkaçtır. Periyodu cismin kütlesine bağlı değildir. Formülü hatırladınız. T eşit 2pi karekök içerisinde L bölü G. Baktınız ki formülde arkadaşlar kütle ifadesi yok. Doğru bir ifade. Yaylı sarkacın periyodu çekim ivmesine bağlı değildir. T eşittir 2pi karekök içerisinde M bölü K vardı. Baktım ki arkadaşlar kütle ve yay sabiti önemli. Çekim ivmesi yoktur. Doğrudur. Yaylı sarkaçta yay sabiti daha büyük olursa, yay sabiti daha büyük olursa periyot azalır. Evet, bu ifade de doğrudur. Bir sarkacın hızının maksimum olduğu noktada ivme de maksimumdur. Arkadaşlar basit harmonik hareket yapıyoruz. Basit harmonik hareket yaparken O noktası denge noktası, gidip gelebilecek mesafeler genlik değeriydi. Tam O noktasından geçerken hız maksimum. Hızı maksimum olduğu yerde ivme sıfırdır. Dolayısıyla yanlış dediği için cevap D'dir. E'yi de okuyalım. Yaylı ve basit sarkaçlar ekvatordan kutuplara götürüldüğünde yaylı sarkacın periyodu değişmez. Yaylı sarkacın periyodu çekim ivmesine bağlı değildi. Basit sarkaç kutuplardan hareket ettiği için arkadaşlar ekvatordan kutuplara doğru yer çekim ivmesi değer artacağı için periyodu azalır. Bu ifade doğrudur. Yanlış ifadeyi sormuş. Sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Devam ettik. Basit sarkaç KN noktalar arasında basit harmonik hareket yapabiliyor imiş. K noktasından serbest bırakılan cisim M'den N'ye T sürede geldiğine göre sarkacın periyodu kaç T'dir? Arkadaşlar bu tür ifadeleri iz düşüme çizerek yaparsanız çok daha rahat cevap oluşturabilirsiniz. Görelim nasıl olacak. İz düşümü arkadaşlar şöyle çizelim. Düşeyin uzantısını aldık. Denge noktası. Denge noktasının sağında solunda M'nin iz düşümünü aldım. N'nin iz düşümünü aldım. Burası L noktasıydı. Burası da arkadaşlar K noktası. Şimdi burayı bir hatırlayalım arkadaşlar. Neler vardı burada? Denge noktasından arkadaşlar gelebileceğim en büyük uzaklık genlikti. Burayı T bölü 4 sürede alıyordum. Peki buraları nasıl yazıyorduk arkadaşlar? L'den M'ye gelirken burası T bölü 12'ye karşılık geliyordu. M'den N'ye gelen süreye de arkadaşlar T bölü 6 söylemiştim. Şimdi diyor ki M'den N'ye gelme süresi. M'den N'ye gelme süresi yani şu bölge T bölü 6'ya karşılık geliyor. T bölü 6 eşittir küçük t'ye. İçler dışlar çarpımı büyük T 6T. O zaman sistemin periyodu 6T olacakmış. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Devam ettik arkadaşlar. Benzer soru daha önce sınav sorusu olarak gelmiş arkadaşlar. Şekildeki basit sarkaç ve yaylı sarkaçlar TB ve TY periyotlarıyla basit harmonik hareket yapmaktadır. Boylar yarıya indirilirse periyotlar için öncekine göre ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar hatırlayalım. T eşit 2pi karekök içerisinde L bölü G ifadesi vardı. Arkadaşlar L'yi azaltıyorum, yarıya indiriyorum. L azaltılırsa T'den ne olur arkadaşlar? Azalır. O zaman azalır ifadesini gördük. Peki boylar yarıya indirilir derse arkadaşlar yayı da yarıya indirmişim. Yayda özel bir durum var. Yayın boyu yarıya indirilirse yay sabiti iki katına çıkar. Buradaki yay sabitim K'ysa yayın boyu yarıya indirildiğinde yay sabiti 2K olacak. O zaman T eşittir 2pi karekök içerisinde M bölü 2K oldu. Bakın arkadaşlar bu değer artıyor. Arttığı için T değerinin de arkadaşlar ne olması lazım? Azalması gerekiyor. O zaman sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Tekrar edelim. Yay sabiti arkadaşlar yayın boyu kısaldıkça bununla birlikte yay sabitinin artması gerekiyor. Devamında arkadaşlar yine bir yaylı sarkaç sorusu var. Özdeş M kütleli cisimler esnek yaylara bağlanarak sürtünmesiz ve yatay düzlemde harmonik hareket yaptırılıyor. Kesinlik ifadesi kullanmış. O zaman kütleler hakkında özdeş dediğine göre arkadaşlar yayların cinsleri farklıdır diye düşünebilirsiniz. Cisimlerin genlikleri ve periyotları farklı olduğuna göre hangi ifade kesinlikle farklıdır demiş. Arkadaşlar K için 2 pi karekök içerisinde m bölü k küçük k harfiyle k yay sabitini anlatalım. L'nin periyodu için arkadaşlar TL eşit. O da 2 pi karekök içerisinde m bölü KL diyelim. Sevgili arkadaşlar, cisimlerin genlikleri ve periyotları farklıydı. O zaman periyotlar farklı, iki piler aynı, kütleler aynı. Kesinlikle yay sabitleri farklıdır. Kesinlikle yay sabitleri farklı oldu. Cisimlerin maksimum hızından bahsediyor. Arkadaşlar maksimum hız V eşittir W çarpı R'ydi. V eşit W 2 pi bölü T çarpı R ile yazılır. Bakın arkadaşlar açısal hızlar farklı. R genlikleri farklı oldu. Dolayısıyla cisimlerin maksimum hızları eşit de olabilir, küçük de olabilir, büyük de olabilir. Bu ifadeye kesin diyemiyorum. Cisimlerin maksimum ivmelerinden bahsediyor. Cismin ivmesi A eşittir W kare çarpı R idi. Arkadaşlar burada da 2 pi bölü T'nin parantez karesi çarpı R var. Arkadaşlar periyodu küçük olanın R'si büyük olabilir. Veya periyodu büyük olanın R'si küçük olabilir. Dolayısıyla burada da kesinlik söylenemez. Dolayısıyla hangileri kesinlikle farklıdır demiş. Yay sabitleri kesinlikle farklı. Hızların ve ivmelerin birbirlerine eşit olma durumu var. Sevgili arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.